Merhabalar arkadaşlar. Bugün kırtasiye geldik çünkü okulumuz var.
Evet, bugün kırtasiye alışverişi yapacağız arkadaşlar. Fatma'nın alışverişini yapacağız. Sonra da Hulusi'ye yapacağız. Hadi başlayalım mı?
Evet. Evet.
Hadi başlayalım. İlk önce kalemlerimizden başlıyoruz.
Kalem.
Bakalım geç. Önce kuru boya alacağız, tamam mı?
Güzeller. Tamam. Baba bunu.
Kuru boyamız neredeydi?
Kuru boyamız.
Evet.
Evet, kuru boyamızı bulduk.
Kuru boyamızı aldık. Geç. Şimdi sulu boyada sıra. Neredeymiş sulu boyamız?
Evet.
Bir tane sulu boya. Sepetimize attık.
Evet.
Evet, sıra pastel boyada. Fatma, bu nasıl?
Evet. Güzel.
Gösterelim şöyle arkadaşlara. Bunu da sepetimize atalım.
Evet.
At bakalım.
Tamam.
Sıra neye geldi? Oo Fatma. Jumbo.
Oo, kocaman.
Evet, başka ne eksiğimiz vardı? Keçeli kalem alalım bir tane de.
Evet. Keçili.
Bir tane de keçeli kalem aldık.
<laughs> Evet.
Sepetimize atalım. Fatma, hangisini istiyorsun? Elsalı var mı?
Ben Barbie istiyorum.
Barbie'li mi alıyorsun?
Çok güzeller.
Tamam, Barbie'li.
Nasıl açılıyorsa bilmiyorum.
Hulusi, al sana da bunu alalım. Kral Şakir.
Sepet.
Burada da kalemlerimiz var.
Squishy. Ay. <laughs> Yerden yerine dönüyor bak.
Ay, çok güzel. Kalemler de çok güzel Fatma.
Ay.
Gördün mü?
Evet. Anne.
Gülen yüzlü. Bak, hayvan figürlü.
Aynen çok güzeller. Anne ben bunu istiyorum.
Burada da rengarenk kalemlerimiz var.
Anne ben bunu almak istiyorum.
Hulusi, sen ne yapıyorsun orada?
Kalem.
Bakın kalemlere. Hulusi, Hulusi.
Ne? Anne.
Dur. <laughs>
Beni dövsün bu. Yok.
Bak burada ne var?
Taraklı.
Taraklı kalem. <laughs> Fatma saçını tarıyor.
<laughs> Anne ben hangisini alacağım biliyor musun?
Hangisini istiyorsun Fatma?
Şey bunlar pahalı. Ben bunu istiyorum anne. <laughs>
Fatma. Gördün mü?
Evet. O ne?
Aç bakalım kapağını.
Oh, oh. Boyam. Anne bu değişik.
Çok güzel değil mi?
Boyanmıyor. Çünkü burasını çıkartmamız lazım.
Kapat da koyalım. Kapat da koyalım onu.
Hadi. Ah.
Ver bakalım.
Ama çok tatlılar.
Hepsi birbirinden güzel değil mi Fatma?
Evet anne ben kararımı verdim.
Hadi bir tane al da gidelim buradan. Al al. Bak buldum sana hemen. Al.
Tamam. Çok güzel.
Al al.
El sana.
Sepetimizi atalım gel.
Sepet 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 sepet.
Anne.
Fatma'nın kırtasiye alışverişini yaptık.
Evet.
Şimdi kasaya doğru gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.